İstanbul Menkul Kıymetler Borsası de temettü haberleri gelmeye devam ediyor. Bir temettü haberi de Deva Holding'den geldi. Borsadaki koduyla Deva. Deva bürüt 25 kuruş 0.25 yani net 0.225 yani 22 buçuk kuruş net lot başına temettü ödemeleri yapacak. Nakit kar payı hak kullanım tarihi olarak 25 Haziran belirlendi. Ödeme tarihi ise 27 Haziran olacak. Bu videoyu çektiğim esnada bir lot deva hisse senedi 78 lira 95 kuruştu. Buna göre temettüyü oranladığımızda %0.27'lik bir temettü verimi oranı ortaya çıkıyor. Çok yüksek olmasa da temettü ödemeden geçmemiş olması yatırımcılarını sevindirmiştir diye düşünüyorum. Deva yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun.